Şifanur, tebrik ederim.
Bu benim ilk ödülüm. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Ve sevgili GQ ailesine benim için ömrüm boyunca çok özel kalacak bu ana ortak oldukları için teşekkür ederim. Her akşam penceredeki yansımasına bakıp sessiz sessiz bir şeyler oynayan ve oyuncu olmayı, bugünü, bu anı, minicik olsa bile daha 7 yaşında bugünlerin hayalini kurmuş olan küçüklüğüme, <laughs> o küçük şifaya teşekkür ederim. Hala benimle olduğu için. Ne olursa olsun her zaman yanımda olan, sırtımı yaslayabildiğim canım aileme, sevgilime, bana bu hayatın kapılarını açan İlter hocama ve Talento menajerliğe teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum. Teşekkürler.
Tebrik ederim.